Of the first
Arkadaşlar hepinize yeni bir maçtan merhabalar. Evet, bugün tam 9. gündeyiz. Totalde bugün ayın 11, evet, ama maçların, turnuvanın 9. günündeyiz. Ve çeyrek final maçımız Falcon ile tekrardan karşılaştık. Şu anda İNCENDİO vs Falcon maçı var. Best of 5 üzerinden oynanacak. Yani 3 olan kazanacak. Ve şu anda bir one one ban'ı atıp rakipten de Pharsa ve Estes ban'ı görüyoruz. Bizi güzel analizlemişler galiba anladığım kadarıyla. Bakalım bakalım biz nasıl analizlemişiz Falcon'u.
Get a strategy ready. That's attitude comes from Falcon. At the same time, we see Falcon going back to Blacklist in the group stage where they had a Granger, right?
Ne banlar atacağız? Takımımızdan ne banlar göreceğiz?
Are we going to see Granger coming out today going against Incendio?
Rakibi nasıl ele almışız? Hep birlikte şu anda sizlerle ben de şahit oluyorum.
That's something that I want to see because Granger is a character that's heavily overlooked in the meta, but it definitely has a place, especially going against heavily grouped composition or playstyle like Incendio.
Ve burada Karrie ban'ı geliyor. Sevindirici bir ban. Bizi mutlu edebilecek bir ban diye düşünüyorum. Teşekkür ediyoruz buradan İNCENDİO ekibine.
Yeah, I think I've seen this strategy before, right? You use the Yve and then you blend out real world manipulation. I think it's also as well.
Hemen karşılığında Joy ban'ı gelmiş burada Falcon'dan bize karşı.
It's so easy for the Granger to land the ultimate, and especially when it's that's like a blast sent into the enemy backline as well.
Bakalım biz ne banlayacağız? Yve banlayabilir miyiz veya Kaja gördük mü Falcon'dan?
But now it's going to be banned for a lot of heavy emphasis on Zipix right there, but we want to really target Zipix's hero here.
Kaja görmedik bu arada. Yve banlayabiliriz. Biraz sıkıntı yaratabilir bizim takım kompozisyonumuza. Çünkü tanki picklemeyi seviyoruz jungle'da.
Well, before target Zipix, there's still a lot of meta characters on the map, on the ban draft of Gloo, Valentina, Kaja, Grock.
Bu yüzden slow'a gerçekten tahammülümüz yok. Bu yüzden Yve banlayabiliriz bu safhada diye düşünüyorum.
Because the respect ban in the early phases, so many open characters are left open right now.
Bunu dün Apex'le beraber görüştüğümüzde de konuşmuştuk.
I mean, what is Incendio strategy right here?
Yve'yi sevmediğini kendi de söylemişti zaten.
I mean, are they not banning any of those anymore, or they're trying to ban one and pick another one that complements?
Büyük bir ihtimalle toplu bir karar verilip bu safhada bir Yve banlanabilir diye düşünüyorum. Çünkü halen diyorum bakın, bizim takım kompozisyonumuz şu anda savaşçı jungle üzerine oynanıyor.
We'll see what they go for. Honestly, I'm thinking more the ban or just go for the Fanny, a hero that really gave them a lot of trouble yesterday up against Team Hawk.
Ama evet, Fanny de tabii ki sevilmeyen picklerden birisi ama Yve saldık.
Very on Fanny was able to do what the Keys Victory said Falcon needs to do up against Incendio.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu banlara karşılık Yve'yi salmak zorunda kaldık.
Second though, they're going to pick up that Gloo.
Ama Gloo almayı tercih ettiler.
Pick left over, a lot of crazy picks, and there you go.
Bu da bizim işimize gelir diye düşünüyorum.
Very well said there, Mirko, because if you notice the problem about UBA strat is that do not know how to master properly.
İşimize gelir diye düşünüyorum. Rosa fazla Yve oynamıyor. Genelde burst damage char'larını seviyor ama bakalım.
You may all across the face, right?
Yve'in hasarı da arttırılmıştı son buff'tan sonra.
That's multiple when there's an enemy lane or an enemy jungle.
Gerçekten oyunun en güçlü şampiyonlarından birisi.
So that's one part of that a problem you respect, Falcon to get to see can the man literally fly around the map, pick up these lanes, and then convert that into a turret push.
Ama bizimkiler büyük bir ihtimalle bir Faramis çeker diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Bakalım neler olacak. Gerçekten merak ediyorum ben bu safhada.
Well, for Incendio right now, usually it's the Pharsa first pick.
Bir Faramis Barats yaparlar mı diyeceğim ama Martis gösteriyor şu anda.
Now, ban. Now they might actually go for but Yve is a better choice.
TNZ'ye galiba Martis saldıracaklar.
Again, we know Rosa likes to dictate that mid control, mid meta, and the Yve is already going to be hovered over, and that's another pick coming in.
Martis'i de nasıl oynadığını az çok biliyorsunuz. Yve ve Martis mi? Yve ve Martis geliyor burada.
I thought it might be the Grock or the Benedetta that Incendio really liked to go for early on in the draft, but no, they secure the Martis for TNC.
Büyük bir ihtimalle Apex'e de bir Faramis pickletebiliriz. Yve'in gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, win rate'ini, ne kadar çok picklendiğini, ne kadar çok banlandığını gördünüz.
Once again, down to that mid control.
%60 win rate'i vardı galiba, yanlış görmediysem.
Can it translate over to invades happening in the enemy jungle?
Yanlış da görmüş olabilirim.
You
Yep.
Çok güçlü char.
see, the thing about picking up Yve against Gloo, you can easily get around Lion Eve, right?
Turnuvada en çok banlanan charlardan birisi yine.
Because if you just use the single and by the way, Yellow Is really flashy.
Banlanan mid char'ı. Şu andan Naomi ve Zpix takımı için birer pick seçecek.
Combo, right? If he gets onto you, you are kind of dead. If you get the
Kaja pick'i geldi. Beklendik bir pick.
all the charges, all you need to proc ultimate and grab to his own allies, and it's done.
2 meta pick'i var. Bizde de 2 meta pick'i var şu anda.
And just rotation kind of show up.
Martis yani top metada diyebilir miyiz?
The reason why Faramis can be a threat here, I don't know if you guys have tried once Gloo ultimate, skill 2 can one-shot Gloo or any ally along with it because the buns.
Diyebiliriz ya. Martis alınabilir bir char. Tabi rakipteki pickleri bir görseydik ondan sonra Martis alabilirdik.
Well, Valentina might just be a pick here, but no, they actually go for the Kadita.
Bir Kadita geldi.
Usually, for Justin, we saw this up against a Yve and a Martis.
Burada Apex'ten bakalım ne gelecek abi.
He really likes to steal that decimation, right? The Here, though, they're opting for a bit more aggression.
Sizce Faramis mi gelir yoksa Apex burada bir Franco'sunu konuşturur mu ya?
With the Kadita, it does mean that they are opting for just more pressure down lane instead of trying to level that Yve and get any wave clear.
Bence ilk maçtan rakibimize bir Franco korkusu vermemiz lazım Apex'ten. Ben öyle düşünüyorum abi.
Yeah, by the way, looking at the enemy coach right now, right, based on the M4 stats, this is like highest hero pool in M4 with
Chat'te Diggie olur diye bir yorum gördüm. Abi Diggie de olabilir, mantıklı.
Wow.
Kadita'yı counterlıyor.
28 unique heroes. You can expect Incendio, like super flexible.
Ondan sonra Glow'yu counterlıyor ama
They know pull out the right tools for the right time and the right job.
bu safhada almayı tercih etmediler. Ve Elina Benedetta picklettiler abi. Rakibe bir Ling banı gelir mi?
But at the same time, looking at the bans going in, heavily targeting Zipix, Zipix hasn't picked up his hero.
Harith banlamayı tercih ettiler burada. Bakalım şu anda biliyorsunuz rakibin jungle'ı
Yeah, absolutely. It's going to be another target draft right now.
Ling'i güzel oynuyor. İlk etapta banlanacak bir char değil.
One of the time where Falcon just take out
Yani Fanny gibi, Karrie gibi, Wanwan gibi char'lar varken banlanılmaması gerekiyor.
because they're not too much divers to get up, but they do have a Kaja that can straight up counter that.
Dün de bunu söylemiştim zaten. Bugün tekrarında görebiliyoruz arkadaşlar.
That Kaja is one of the best peel in the entire game. Granted, you also have a lot of vision control.
Falcon'a karşı iyi çalışılmış.
Kadita is going to be in the bush. Camping that E.
Harith pickini Zpix'in nasıl kullandığını biliyorlar.
Every time Rosa is going to be using the real world manipulation, you can expect a rock wave coming out from Justin to backline.
Dün bunu da söylemiştik. AP Gold Lane'de AP tercihi yapıyorlar abi.
They are, already technically setting up for something carry.
Dikkat edin demiştik. Güzel analizlemişler. Karşılığında Falcon'da tabii ki bir Grock ban'ı atmış.
Yeah. It's either gold lane or the jungle for Falcon Esports right now. We've seen the Granger, so it can work here, but Incendio Supremacy, let's take a look at what they're trying to do, right?
Elinden korkmuşlar ama Benedetta almış abi Elin. Elin'in Benedetta'sı daha tehlikeli.
You mentioned it, Zipix, they're trying to really just nail Incendio down, and the Lunox can be an option.
Bir oyun kurucu char'la neler yapabildiğini gördük dün. Burada bir de Lunox ban'ı gördük.
That they will go for here. So, more respect towards Zipix, who has been one of the key factors for Falcon Esports to win the draft.
Gold Lane'e 2 AP yapıyorlardı. İkisinden ikisini de banladılar. Lunox ve Harith'i. Ama Gold Lane'e ADC de çekerler ya.
He's so dynamic in actually going these different heroes.
Hiç ADC almamışlardı ama bilmiyorum.
Lunox banned out, he might have to actually go and opt for the Beatrix, but Sunshine just picked it up first.
Sıkıntıya sokabilecek picklerdi bunlar.
Yeah, I feel like it's definitely going to be an Incendio Beatrix right here, right?
Zpix şu an şok oldu. Abi Lunox'um gitti abi.
This Ube is part and parcel of the Ube strat, right?
Harith'im gitti abi diyor.
Something, a very heavy hitter on the back line that can go from back line and start hitting targets.
Ne banlayacaklar burada? Bir Lesley banı geliyor.
But taking a look at the bans themselves, they away Leslie though.
Çok özür diliyorum arkadaşlar. Rakip büyük bir ihtimalle Claude almayı planlıyor.
I like the Claude in this case because it's got so much burst damage from the Kadita as well.
Ondan dolayı Lesley'i banladılar. Claude'u counterlayan bir char.
Falcon is drafting towards more like a pick composition, trying to pick apart
Bizimkiler Claude'u verecek mi vermeyecek mi bilmiyorum.
Pick, dive, you can call it whatever you want, right?
Claude'u verseler ne alabilirler diye düşünüyorum.
You can also dive. Dive is the win condition that I'm seeing more of here, right?
Irithel açık. Beatrix açık.
Literally dive, right, with the Kadita.
Yeah.
Şöyle haritanın ekrandan da bakalım.
With the Kadita, with the Gloo as well, just wanting to go to that back line.
Abi Moskov bir kere tercih edildi galiba turnuvada.
And Incendio now really need to make a good choice, right?
Ama Moskov alacaklarını sanmıyorum.
If they go for the gold lane again, picking up a Beatrix, I think they should just leave the gold lane towards that Last pick so that they can try to actually hold off up against a Claude if it ever comes down to it.
Sunshine oynarken hiç görmemiştim. Hadi hadi Franco, Franco, Franco. Rafael mi geliyor?
Now, no, they actually go for the first.
Rafael geliyor abi burada. Rafael geliyor. Tienzi'yi oynatacak bir pick gerekiyordu.
Rafaela making her debut at the M4 stage.
Rosa ile birlikte tabii ki. Ve burada Rafael pick'i görüyoruz Apex için.
Truly the ube, huh? Yeah. I mean, Incendio really likes the type of healer backline support mages, right? This is one of the best mages support to have in the backline.
Şu anda Chen ve Zpix
Really, really good pick here.
birer hero seçecek.
Now, that does limit the gold lane option. What are even available?
Bir Claude pick'i bekliyorum.
Claude, when Claude is jumping in with the easily kidnapped by Kaja's ultimate.
Yani açıkçası. Çünkü Leslie'yi banlamalarının sebebi Claude'u rahat farmlatmak diye düşünüyorum.
You can be one-shot by Kadita. There's just so much counter.
Late'de Claude'un tek yememesi için bir ban attıklarını düşünüyorum.
So I think right at this point, they really need to think about what is available, or maybe they just want to save the last pick.
Bakalım ne tercihi gelecek.
Think about Irithel for the burst.
Belki başka bir hero da tercih edebilirler. Irithel de olabilir.
I feel like, the Rafaela being picked up right here is a little bit crazy, right?
Burada bir Beatrix ve Ling pick'i geliyor. Dediğim gibi ben Harith'in banlanacağı yerde Ling'in olmasını tercih ederdim.
I expect that to be the last pick. I feel like Incendio should have picked up the Beatrix first so that they got that Ube strat part and parcel of the Ube strat.
Ama tabii ki o iki pick de tehlikeli arkadaşlar.
Now they have to go for, either the Irithel or Claude actually might make sense because they can set up this big box.
Ling'i tutacak pick'imiz var mı? Şu anda bakıyorum. Ling'i tutacak pick'imiz var mı? Ling'i tutacak pick'imiz
I'm thinking more of a Brody here, you know?
yok ama Split'ini tutacak pick'imiz var abi.
The reason they didn't the Beatrix ban is most probably because of Beatrix pick.
Split'ini tutacak zaten dağ gibi bir alien'ımız var. Hiç önemli değil.
They didn't go for it because they want to bully Beatrix in the gold lane.
Bence rahatlıkla tutabilir Alien. Şu anda bir pick bekleniyor.
With the Rafaela, you already have very solid hero to just help you out, and there you go.
Bakalım ne alacaklar. Abi Edith görebilir miydik lan?
Boom, bang, bada bing.
Edith'i düşünemiyorum bu arada.
Oof.
Edith aldığını.
Knowledge has rubbed off on me.
The Brody, the
Düşünsenize Ling böyle tam inerken
The Brody.
prediction miracle right there.
kaldırıp vuruyor abi. Ling ulti bile atamıyor.
Really, really good pick here. Brody also really good against a lot of assassins meta, and also does a lot of burst damage.
Yok oluyor. Neyse. Bırakalım şimdi fantazileri de. Sunshine'in eline Brody'yi verdiler abi.
Again, especially stacks, on just one like Blue.
Brody ile bakalım neler yapacak.
It's just all those babies, you just wipe them <laughs> out one shot.
Ah, heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
So really nice.
Büyük bir ihtimalle yine dünkü gibi kule oyunu göreceğiz Sunshine'dan.
Can they stand out? Is Alien going to play out this game? We shall find out.
Evet arkadaşlar, bugünün ilk maçı iki seri olacak bugün.
On the Benedetta is meant to cross map play.
Beşer maç üzerinden, yani 3 maç kazanan şampiyon, daha doğrusu şampiyon diyorum, ilerlemeye hak kazanacak.
Kind of thing. Remember, the biggest weakness of the Ube strat, you're walking around together, you can only lock down one lane. You cannot do two lanes at once.
Bundan sonraki maç RRQ ile Blacklist'in maçı saat 2'de olacak bugün.
With the Benedetta, you can rotate from one lane to another very quickly and respond to that lane. So I feel like Benedetta being picked up in the first part of the draft is a very good foresight on the side of Incendio Supremacy.
Onun da bilgisini verelim. Saat 2'de yine burada olmayı unutmayın. Lunar var ekranlarda. Şu anda Türk bayrağıyla.
Volker, on the other hand, play the same.
Bayrağı biraz daha düz tutsalardı iyi olurdu.
They need to also try to protect the Beatrix.
İyi dalgalandırmaları lazım böyle abi.
I feel like they can. It's because Falcon, they need to make sure that enemies but we're going to go into game.
Evet, maçımız başladı. Şu anda sahaya indik. Umarım güzel bir oyun kurarız.
In the game, straight off the bat, based on the drafts here, Incendio Supremacy have a lot of anti-CC.
Ve Ling'in buff'ını dakika 6 gibi eğer böyle alabilirsek Ling'in oyununu kapatırız arkadaşlar.
They can get out of a lot of the CC that the lockdown pressure that Falcon has.
Biraz Ling korkutuyor beni.
Again, Tienzi, on that Argus, you have a rotation that is very hard to cancel out now.
Öte yandan korkutan Justin var. Ufak bir teknik pause geldi.
On top of that, you also have the Holy Healing giving you a little bit more mobility.
Şu anda Falcon ekibinden
Eye for an eye on Benedetta, a whole lot of mobility, Again, right?
Yep.
What did they take?
Evet, maçımıza kaldığı yerden devam ediyoruz.
Demon Slayer. Means that maybe the action might just be actually farm.
Şu anda Naomi ve Justin mid koridorunu itiyor. Apex ve Rosa da hızlı bir şekilde karşılık veriyor.
This is where it gets really rocky, in my opinion, Ling.
TNZ Red'den başlamış. Aynı şekilde tabii ki Ken de Red'den başlamış.
Because TNZ's gone from Demon Slayer 2.
Şu anda ufaktan Akdeniz'e yaklaşmaya başladılar.
Prioritize in the hero department, and that's where Ling really vulnerable to these invades.
Burada Justin'in tabii ki taşlaştırı olduğunu unutmamak lazım.
Incendio can set up for because here.
Yellow Flash geldi buraya. Bence buraya girmesek daha iyi olabilir. Akdeniz'i salalım abi.
Away with a poke R, and the Falcon take wonder.
Biraz fazla hasar yedik. Evet, burada Akdeniz'i zaten orada öyle de bilirlerdi arkadaşlar.
I think that's a good find for the side of right?
Çünkü taşlaştır var ve Naomi'nin yani Kaja'nın hasar düşürmesi var.
That sun he needs. Level 4 as quickly as possible.
Bundan dolayı istediğimiz hasar da çıkmayacaktı orada.
I think what Falcon have in their draft is a little more flexibility, right?
Apex hemen burada görüş almaya çalışıyor.
We see how the power of Kaja can counter engage.
Justin yardımcı olacak mı bakalım. Ling'in şu anda smite yok. Çalacak zannettim gerçekten.
Force your Kaja engage with a flicker.
Apex orada çalabilirdi. Alien burada birazcık trade'i kaybetmiş.
You can only play the Kaja passively.
Alt koridorda Kaja şu an Tienzi'yi hafif hafif dürtüyor.
You catch the engage from the side of Incendio, drag him back, and you burst that person down.
Beatrix burada yengece karşı bir çalma girişimi ama Tienzi burada rahatlıkla gelebiliyor.
Here you can already see TNZ is going to be able to actually faster rotating down the gold lane.
Ardından burada W'si ile hemen
Whoa!
Oh, a little bit of damage onto Zipix, but the goal is pretty clear, and TNZ will take the small camp on the bottom side.
güzel güzel ZPX'i bayağı bir dürttü. Şu an Tienzi bunu alacak abi ya. Bunu alacak.
Now, I think a lot of focus from the side of Incendio at the bottom side.
Güzel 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 güzel.
Is there trying to
Mükemmel abi. İki tane küçük ormanı da aldık.
we also have about Merkel.
Üst ormanımız gitmiş galiba. Ling almış.
Does have some form of control because of the weight of
Hemen yukarı doğru bir rotasyon atıyoruz. Yve zaten yukarıda. Rafael de hemen midde 4 olacak.
that use the members.
Gördüğünüz gibi Sunshine burada yengeci de aldı. Süper abi.
I like the fact that are playing around their winning lane.
Ufaktan bir öne geçme var. Alien Rosa'ya bildiğin kalkan örmüş gibi etten duvar.
Incendio rotating resources Brody lane. That is a bit
Justin'in de orada olduğunu görüyoruz.
Here we go on top side, Alien jumping and finding a
Unutmamak lazım. Şu an Yellow Flash hemen bir taşlaştır geldi.
sacrifice, taking down very low.
Burada ah be ah be dedirtecek.
Pop the split, but just stay alive.
Acaba Tienzi burada birini öldürebilecek mi?
But here comes the ATM from the TNZ gets taken very low.
Tienzi burada First Blood'ı veriyor abi. Yapacak bir şey yok.
First blood goes to the team side of Falcon.
Orada Justin'in slow'u bizi bizden aldı arkadaşlar.
It is exactly what we even using play to get out of the way.
Bu Justin'in taşlaştırı slow'u yok etti abi. Karşılık koyamadı.
I love the play coming out from Falcon.
İkinci skillini devam ettirmek istemedi.
They identify who's the target down. That is the jungle down.
Çünkü cooldown'a girecekti.
But it's Incendio, they need to try to reinforce this.
Ondan dolayı devam ettirmedi derken burada zıplattığını görüyoruz ve Apex'i de burada düşürüyorlar.
Into the combo of Justin, and it's going to be another kill Falcon.
2 kill öne geçiyorlar şu anda.
They are making a move to the turtle.
750 gold.
Falcon already, again, not only are they winning these skirmishes, but they're also controlling the neutral objective game.
Şimdi burada Turtle'da alarak 2K'ya yakın bir farm farkı olacak diye düşünüyorum. Bakalım kaç K olacak.
It looked really good for Incendio Supremacy with a lot of HP, but that's when Falcon actually utilizes that to isolate them, splitting them apart and putting them in the false sense of security.
1.1K mı oldu? 1.1K oldu. Alt kuleyi şu anda Sunshine birazcık geri çıktı. Turtle'ı kaybettikleri için biraz pasif oynaması gerekiyor.
Looking at the items right here, ladies and gents, it's going to be the Sunshine going straight for the B, whereas B, I believe, halfway through, I think there's some confusion for the side of Zipex whether I want to go for the first, but I feel like more, maybe even a Hunter Strike or even the Heaven to benefit from the Red
Yellow Flash ince ince şu anda yengeci hazırlıyordu bize ama kendi için hazırlamış. Şu an Blue'dan görüşümüzü alarak Blue'umuzu alıyoruz. Ufak bir öne geçiş var linkte. Bunu atlatmamız lazım acilen. Bir sonraki Turtle'ı bizim almamız lazım.
Very, very tough now for Incendio Supremacy.
Bir sonraki Turtle bizim için çok önemli.
4,000 gold lead in the compensation, 1,000 gold lane. I think the main problem for Incendio Supremacy is they were playing towards their weak side of the map.
Hemen burada ZPX'ten bir görüş alma çabası.
Alien, sure, he's been popping off. He's been making a lot Good plays, but against the Glue, there's not really pressing pressure you can put on him.
İtem tamamladığını görüyoruz burada Ken'in.
It's actually going to be Alien who wins out in that lane. That's why Falcon's been playing around Incendio should utilize the Brody lane where can actually go with Beatrix, try to look for the plays like we saw in the Keys to Victory across the map.
Şu an rakibin ormanına girmek istiyor TNZ. Görüşünü aldı. Görüşünü aldı. Smite atar mı orada? Smite'ını attı. Ormanını çaldı abi. Ufaktan bir hasar denemesi.
Looking for a little bit of poke. Yellow Flash already finds his way into the fight.
W'sünü bir bekletebilirdi.
Alien the jungler healthy, but it's 40 seconds until the turtle.
Biliyorsunuz W'su ikinci saflaştırma etkisini kullanmak için abi nereden baksanız biz 8 saniye cooldown'a giriyor diye biliyorum ben.
No reason why fight, man. Another benefit is that, with the emblem currently, so that you can regain and sustain your fight against the Glue.
Ama atmazsa o son vuruşu 2 saniye cooldown'a giriyor. Alt koridorda şu anda bir gank girişimi var Justin ve Naomi'den.
Another benefit about the is that I could out
Umarım bu gank'i yemezler. Şu an Justin görüşünü verdi. Naomi de görüşünü verecek.
and then rotate even faster, and there's also that potential
Flash bekliyor şu an Sunshine'a. Flash atacak. Sunshine burada flash yiyor.
Side
Ardından bir ulti görecek biz Apex'ten. Bir ulti attı. Justin'e burada Broly'den güzel bir W'ydu ama flash'ını birazcık sıkıntılı şekilde attı. Ardından burada Apex'i de kaybediyoruz. Skor 4-0 oluyor. Rosa buraya oynamaya geliyor ama Rosa buraya biraz geç geldi.
comfort pick up especially when going for Blue base strat and
Mid koridorunu iteceğim diye.
It comes down to timing now, right?
Mid'i iteceğim diye geç geldi buraya.
Early on, Incendio played for the wrong side of the map.
Eğer Rosa olsaydı o hasarla büyük bir ihtimalle hem Kaja'yı hem de Karisa'yı düşürebilirdi.
They were punished. Falcon got that gold lead to start rolling. They were able to actually utilize that to win in the gold lane too.
Ve burada bir smite daha geldi kendinden.
Even here, Ken goes in.
Ardından eline bir oyun.
Ken goes in, finding a lot of damage.
Burada Alien kaçmaya çalışıyor. Şu anda
He's very, very low, though. Can he get away from the back Ken?
hemen bir ters rotasyon.
Ken is taking a lot of damage, but enough to barely take him low as Ken will take down the top side.
Maalesef burada Alien'ı da kaybediyoruz gankle. İlerleyen dakikalarda bence toparlayabiliriz arkadaşlar. 5-0'lık bir öne geçiş var.
It's very hard now. Naomi caught though.
Tienzi burada.
Caught, and the decimation comes in as now Incendio double kill, make it double.
Evet, ilk killimizi almayı başardık arkadaşlar. Peşine burada Kalita'yı da kesiyoruz. İkinci kill. Süper abi.
TNZ is shredding the HP of the entire And now Glue finding his entrance fight much he retreats damage.
Süper süper süper. Bir burada Glue hemen üstüne çıkıyor ama tabii ki Yellow Flash'ı burada tutuyoruz. Mükemmel abi. Devamında Tienzi hemen ultisini basıyor ki slow yesin diye.
Now do mind you, we got very tanky, but he's getting beaten up.
Burada Rosa da tabii ki W skill ile ultiyi basıyor.
But it seems like he's okay. He's gonna be okay enough.
QW'ye kaçmaya çalışırken burada Yellow Flash'ını kesiyoruz abi.
Not so fast as Incendio comes back and Incendio is fighting back.
Skor 5'e 3 oluyor. Güzel. 1.5K öne geçmiş durumda şu anda Falcon 2 ve Sunshine alt kuleyi de açıyor burada.
It's not really fun. I love the fact that Incendio is like, I know I'm behind two turtles, but I'm going to make this point I want to try to fight, and then hopefully if Falcon makes a mistake, I will punish them.
Mükemmel abi. Mükemmel. Tamam. 2 kill şu anda rakibimizde fazladan olabilir. Ama bu sorun değil. 3 kuleyi kaybetmişiz.
I love the fact that they are not afraid to go for the skirmishes, even
Bu sorun değil. Bunları aşabiliriz. Bunları aşabiliriz.
Exactly.
though they've been losing in these team fights in the top game.
Rosa'nın şu anda 3 asisti. Tienzi'nin 2 kill'i var arkadaşlar.
You can see that the 2,000 gold lead by Falcon now is only down to 1,000 gold lead.
Birazcık birazcık Sunshine ve Apex'in toplu fight'a katılması gerekiyor. Bakalım neler yapacaklar.
And in terms of the matchup in the item builds, for the lane, Ken actually has gone a few of those good items in here, man.
Alien burada Kanasomuş baltasını da çıktı.
You can already see it with the Windtalker on the way to the Berserker's Fury.
Hemen şöyle pozisyon aldığını görüyoruz.
He's going to be able to hit that power spike a bit faster than Tienzi. And even when it comes down to the Beatrix-Brody matchup, Brody not really getting much done in the gold lane.
Glue birazcık bizi fightlarda zorlayacak ama Rafael'in ikinci skill ile birlikte
It's Beatrix who Has more gold to play with.
Bu sorunu çözebiliriz. Verdiği slow'ları çözebiliriz. Şu anda alt koridorda yine bir gank girişimi, kuleyi açmaya çalışacaklardı ama tabii ki Rosa'yı görünce buralar karabalık abi deyip geri çıkıyorlar.
Really interesting right now.
Tienzi de midi tutuyor. Şu an Naomi'nin flash'ı var. Tehlikeli bir flash. Gloo'nun görüşünü aldık.
Naomi will be feeling very good about himself.
Umarım
Now, he doesn't have to feel good about himself.
birini tutmaz.
We all feel good about Naomi. This guy has made a god of himself.
Şu an Tienzi'nin görüşü geldi.
Speaking of that, Falcon now
Naomi'nin görüşünü aldık. Güzel. Güzel. Yalnız derken burada elinden güzel bir taşlaştır.
fight.
Arka planda şu an Beatrix'in ulti attığını görüyoruz.
Maybe it's another
Tienzi buraya çok güzel girdi ama taşlaştır attı Justin.
fun
Devamında geri çıkabilecek mi bakalım.
issue
Hemen burada ikinci skill geliyor mu? Q atıyor burada. Devamında Ken'i dodge'lamaya çalıştı.
absolutely insane.
Yellow Flash Apex'in üzerine çıkmış. Arka planda geri kaçmak durumundalar.
He's a little bit damage glue, but now Falcon is retreating back to the turtle as they want over more skirt.
Şu anda Turtle'ı salmak zorundayız. Canlarımız az. Tienzi orman alarak canını toparlamaya çalışacak. Evet, canını toparladı ama burada Smite'ını atarak 3.
Incendio, I think they have to be a bit careful, right? Definitely feel like Falcon should take this turtle right here, and that's where you see Rafaela start to pop up, trying to up, just in case if TNC oversteps a little bit, you have the bonus movement speed and peel to run back.
Turtle'ı da Falcon ekibi alıyor arkadaşlar. Bir Turtle en azından alabilmiş olsaydık takımımız gerçekten çok rahatlayacaktı. Ama maalesef ki alamadık.
The way Falcon are playing, right, they actually are winning out in these prolonged trades that should be in favor of Incendio Supremacy based on how much damage output they have.
Maalesef ki alamadık. Umarım Lord'da böyle kötü fightlar atmayız.
But guess what? That's Brody. That's a burst marksman.
Ellie'nin fight'a bir tık geç gelmesi gerekiyor arkadaşlar.
You're mainly looking for burst, not DPS. So Dickens can actually be the one to win out in these sustainable battles, dealing out more damage in a long time instead of Sunshine, who just wants to crazy push.
Neden geç gelmesi gerekiyor? Görüş gerekiyor ona. O görüşü aldıktan sonra gelip taşlaşlarıyla çok güzel bir alan sağlayabilir. Hemen burada Sunshine'le birlikte kule oynuyorlar.
And with the items here, you can already see that's going to be very, very tough for Brody to be in the damage department against Beatrix, who's already building towards the Hunter Strike.
Üst koridora bir baskı gelecek galiba. Hemen burada Justin görüşünü verdi. Naomi görüş vermiyor.
Ling as well.
Arkadaşlar tank oynarken yapmanız gerekenlerden birisi, rakibe görüş vermeden görüş
Opens off the Berserker's Fury, so there's more DPS than burst.
You gotta be worried about this game scales later into the game.
almalısınız ve takım arkadaşınız eğer minyon yönetiyorsa ona böyle side'larda yardım etmeyin ki rakip de onu kesmeye gelirken rahatlıkla düşürebilin.
Falcon, they have a hyper carry lane, they have a hyper carry Beatrix. It's only getting scarier as the hyper carry really gets her item, really get a power spike. One Divine Judgment might just destroy the entire game.
Hemen burada Tienzi 4 kişiye kafa atacaktı neredeyse ama iyi ki atmadı derken burada Naomi'den bir flash ulti Tienzi'ye karşı, ardından burada maalesef ki Kadita bir
And speaking of the mid lane, flicker out, and the TNC will be spear now taken down, and into the buffering to the back line. Killing spree goes up 10.
oyun sergiliyor ve burada 4 kişiyi düşürüyorlar takımımızda.
Secure the entirety of the fight. They take it.
They secured the entire fight.
4 kişiyi düşürdüler abi.
Alien left a little bit awkward at the bottom side. It's a 4v, it's a 5v4 in the mid lane. The best part is you see how Naomi times the ultimate, making sure that TNC uses the CC ability first and then
Burada kötü oldu. O Tienzi'nin ikinci W'sunu atması direkt Naomi'ye flash attırdı. Ve mid koridorunu burada kaybettik.
It's like it came off a dream, dude.
Alien alt koridoru itti.
Oh my god. As a Kadita player, there's nothing you want more in the world than to get a three-man knockup, bursting them down and setting up for your team.
En azından altı vermeyelim diye.
Falcon have been utilizing their weapons so well here, rotating, being Active across the map, and Justin
Link bayağı kastı abi. Burada
Oh, one more time,
again.
Alien'in bayağı bir hasar yediğini görüyoruz.
Justin finding the wombo combo on Alien.
Ardından W peşine ultisiyle birlikte Justin'i burada düşürüyorlar.
Beautiful use of skill from Dash. Now Justin in trouble. The real world manipulation will find him dead by Scream.
Güzel bir kill. Alien'dan güzel bir bait diyebiliriz. Burada Justin'e karşılık taşlaştırı yoktu.
Incendio fights back, but yet this is still an uphill battle for Incendio as now Falcon making a response.
İkinci skilliyle zıplattı. Naomi burada arada kalıyor.
Speaking of that, Naomi might herself is in the Rocking hard here, taking a lot of damage, but she will be absolutely obliterated.
Umarım Naomi'yi kesebiliriz. Smite geliyor burada. Ardından Rafael ultisi. Devamında Beatrix burada ulti attı ama Tienzi'nin hemen ultisiyle burada gerçek hasar vuruyoruz.
A beautiful combo from Incendio.
Şu anda Lord'a girmiş durumda.
They fight back, and they're now making the move to the Lord.
Lord'a girmiş durumda. Alien hemen görüşünü alıyor rakibin.
Respect is the name of the game.
Mid koridorunu açacağız umarım.
Falcon initially 2K gold lead down to 1,000.
Şu an iki kişileri yok.
Why?
Mid'e toplanmamız gerekiyordu aslında ama minyonumuz çok gerideymiş abi.
Because they got too comfortable. They started disrespecting Incendio a bit too much, overextending into the enemy territory.
Minyonumuz çok gerideymiş. Şu an Ken'in konumu rakibimiz açısından çok kötü bir yer.
And now you're seeing a little bit of the same.
Aşırı derecede problem yaratabilecek bir yer.
Falcon needs to understand that their lead right now, their heroes will actually fall off later on, right?
Hemen görüşünü aldık burada, süper.
Incendio will have a lot of resources to actually negate a lot of the CC coming in.
Lord'u kendilerine çekmeye çalışıyorlar. Tienzi'nin biraz yaklaşması lazım.
So Falcon needs to stay disciplined, needs to just know they are exactly doing that.
2 level bir fark var şu anda jungle'larımızda. Yalnız bu Lord'u maalesef ki kaybettik arkadaşlar.
Committing onto the Lord.
Committing onto Lord that away.
Fight'a girmeye gerek yok. Geri çıkalım.
I think there's another factor from the side that's working very well for Incendio is TNZ is actually starting to snowball.
Geri çıkalım abi. Alien'ın taşlaştırı yok. Problem.
You notice that previous catch on the side of Justin on top of Alien earlier just now, using that timing that second skill to
Beatrix'in flash'ının olmadığını biliyoruz ama Beatrix'e ulaşabileceğimiz pick yok. Bu yüzden Yve'in güzel bir konum alması gerekiyor. Beatrix ultisi zaten biliyorsunuz Yve'i ultisini de kapattırabiliyor.
Very, very beautiful.
Bakalım nasıl oynayacaklar.
Now, take a look at the items again. Ken has actually completed the Endless Battle 2.
Şu anda Blue'da bir
So at this point, we said it earlier on, the amount of damage he was doing in his team fights is DPS.
pusu vardı bizimkilerin ama rakip gelmedi.
Now with the Endless Battle, Berserker's Fury working he's actually going for a BKB here, not penetration, no Malefic Roar, no DHS.
Alien da büyük ihtimalle alt kuleyi satacaklar arkadaşlar. İnhibitöre kadar çekilmeleri gerekiyor.
He wants to deal more damage on the back line.
Alien AD kasmaya devam ediyor.
And as you can see, from Doza, there's no physical defense just yet.
Burada Yellow Flash Tienzi tarafından birazcık dürtülüyor.
He's going to be melted down if Zipix and Ken can go for it.
Mid ikinci ve alt ikinci kulemiz gitti.
Or Justin, speaking of that here, Divine Judgment is getting in towards the sideline.
Peşine burada şu anda yine bir kişiyi çektiler. Apex'in oradan flash'ıyla kaçtığını görüyoruz.
He's able to flicker himself the way to safety now, but not so fast for Alien, who will be taken out of this cloud and taking out the land of Dawn.
Yellow Flash derken burada Alien'i düşürüyorlar Kadita'nın taşlaştırı yüzünden. Orada bir fırla gelmiş Yellow Flash'tan da.
Falcon now of the side Incendio.
Lord'u defleyebildik Alien'a karşılık.
One more wave come towards the middle.
Şu anda kule kalkanlarımız gitti. Dakika 11.30.
Putting those same damage into the front line, trying to zone everybody away.
Yve burada ultisini attı. Rakibi geri püskürtmek amaçlı.
Beautiful real world manipulation will make sure where Falcon wave from the high ground tower.
Hemen burada alt koridoru ve üst koridoru tutmaya çalışıyoruz.
That was a very beautiful defense coming off of Incendio. Not only just
Sorun değil, toparlayabiliriz arkadaşlar. Toparlayabiliriz. Skor 10'a 5.
down member.
Farm farkı 6700 ama bence toparlarız ya.
Props to Incendio
Ben inancımı kaybetmiyorum abi.
They've snowballed so much, Falcon Esports.
Halen bir şansımız olduğunu düşünüyorum.
Incendio Supremacy, again, yes, it was a good defense, but look at the composition again.
Alien'ın bir pozisyon yaratacağını düşünüyorum ama bu pozisyonu yaratırken sıkıntı yaşayabilirler.
The only person to be able to make it to the later stage of the game is that Eve. Uh-oh, Justin.
Justin'in orada olduğunu anladılar.
Spotted here and sure
Şu anda ultisini atmak durumunda kaldı Justin.
spotted Justin into the bush, and this is we're talking about Spider-Man level 6 sense right here, spotting someone into the bush and And that saved Rosa from potential death.
Naomi burada flash'ı yok. Görüş almaya çalışıyor çalılardan. Şöyle bir
Item check again. Beatrix, Zephyx already completing that Malefic Roar, heading on to either one of the Aegis at this point.
mid farmına baktığımızda 200-300 gold arası Kadita'nın önde olduğunu, XP farmına baktığımızda Glow'nun bir 700-800 gold önde olduğunu, Beatrix'in ise bayağı bir önde olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Honestly, from the amount of damage Incendio have been putting up in these team fights, it might actually be a Beatrix S for Beatrix to steal more damage out. The best option for me is best defense for me is so he might just be going for that.
3K'ya yakın bir farm farkı var Beatrix ile Brody arasında. Aynı şekilde Link ve tabii ki Martis arasında da bir 5K'ya yakın farm farkı var arkadaşlar, neredeyse 4-5K.
On the other side, Blue and Eve is so tanky. There's no way, there's actually no way for any of the Incendio members to burst him down at this point, right?
4K diyelim, 5K değil de 4K gibi bir farm farkı var.
There's so much physical defense with the Anti-Cuirass and the Brute Force Breastplate, a lot of movement speed, and he also has heavy armor, so he's really be able to shred him down.
Dediğim gibi ilk maçın günahı olmaz abi. Biz ilk maçta verip rakibi tartıp daha sonrasında diğer maçlarda daha düzgün bir kompozisyon kurabiliyoruz.
Yeah, and not only that, right? Look at the Lord. It's a lot of turrets being taken down. You notice 1/4 HP of each turret split all the way out. We're going to a sort of a lull. You mentioned, Mirko, Falcon needs to show some respect over to İNCENDİO, even though they've got this
Lord çıkacak. Bu Lord'a da girmeyeceğiz galiba anlaşılan.
now will be spawned.
O çalıyı artık bellediler bizimkiler.
That's probably one of the highest Lord advantage four, right?
Orada birinin olabileceğini
Close to 4,000 gold gained by the singular Lord, and that was a Here comes Lord after 12 minutes, and it seemed like Falcon is getting a completely uncontested.
mantıken düşünüyorlar. Kadita bu sefer terste kaldı abi. Rosa'nın oyun tarzıyla oynuyor şu an Kadita'da. Hatırlarsınız TR döneminde, TR turnuvaları döneminde Rosa da bu şekilde üst çalılarda bekliyordu.
This is Incendio holding on to dear life, just protecting the base and hoping to drag into early into a power spike.
Ama tabii ki elindeki char burst damage char olmadığı için Rosa'daki o
But can they do that though in this game?
It's just the fundamentals, right?
şekilde pusamıyor.
The reason Falcon was able to take that Lord for free is the wave control that they've actually been putting down.
Şu an Naomi'den bir ulti flash bekleniyor.
Slow pushing the mid lane and even that bottom lane, forcing İNCENDİO to actually step out of the base a little bit, and you're not going to do that.
Zipix'e ulaşacak pick gerekiyor arkadaşlar. Beatrix'e ulaşacak gerçekten pickimiz yok.
It's not safe at all. If he does step out of that base, there's so much pick potential coming in for Falcon, and they're already going right now.
Beatrix'in şu anda düşmediğini de görüyoruz zaten. Dediğim gibi hani ona ulaşacak pick yok. Burada bir ulti geldi Beatrix'ten ve mid inhibitörünü burada kaybediyoruz arkadaşlar.
Yellow Flash, already flashing the base, but way too long. The high ground tower, the first high ground tower will fall.
Elinin üst koridoru tutmaya çalışıyordu ama Ken direkt geldi burada kuleyi açmaya çalışıyor.
And style onto the top high ground tower. The tower shut almost taken down.
Şu an kulenin bir canı kaldı. Ken acaba oynayacak mı oraya? Umarım oynamaz.
Incendio still holding on to dear life. And that's bottom lane.
Alt koridordan Lord geldi. Burada kuleye vuruyorlar abi.
Lord charging the base as there were no tower standing after this one last swing.
Yellow Flash güzel tankladı. Alt inhibitörümüzü de burada maalesef ki kaybediyoruz şu anda.
The entire side base for Incendio is shattered around.
İlk maç birazcık sıkıntı oldu. 12.5K geri düştük totalde. Şu anda Ling'in araya girdiğini, ardından burada Ellin'e bir ulti geldiğini gördük ama Apex'i düşürüyorlar.
Find kill number one. Ling is going in.
Ellin burada güzel kaçtı.
This guy's unstoppable.
Peşine Yve'den bir ulti ama Justin burada.
Falcon, they're looking to find the entire base.
Justin burada ultisiyle Rosa'nın ultisini bozdurttu.
A beautiful dive, a beautiful rough way will find the kill of Sunshine in the back line.
Taşlaştırır orada maalesef ki Sunshine düştü. Peşine burada tutmaya çalışırken Alien'ı da düşürüyorlar.
And now there's nothing anyone can do as Ling is down, has been claimed by Falcon.
Ardından Tienz de mi düşecek? Burada Yellow Flash üstüne bindi.
Ladies and gentlemen, as BJ hit the base, Falcon will take game one.
Devamında burada kuleye vurarak ilk oyunu kaybediyoruz arkadaşlar.
GG well played over to the side of Falcon.
Serinin ilk oyununu maalesef ki kaybettik.
They know the Blacklist strategy. They know the Obey strategy.
Umarım ikinci, üçüncü maçta, dördüncü maçta karşılık verebiliriz.
They know the Turkish Delight strategy. They committed that to memory, and they managed to break that code.
Maalesef ki kaybettik ilk maçı ama dediğim gibi ilk maç olabilecek şeyler. Biz dün de bunu yaşamıştık.
14,000 gold lead at the end of it all, and this is just the Burmese playstyle we were talking about, prioritizing kills, and seeing what's on the board.
Bakalım ikinci maç neler olacak abi. Evet, heyecanlı değilim çünkü İNCENDİO kaybederken heyecanlı olamıyorum.
They've been getting kills, they've been able to force a lot of these fights, and guess what?
Kazanmaları lazım abi. Bu maç böyleydi arkadaşlar.
Incendio, they were just not ready for that.
Yapacak bir şey yok.
Incendio didn't play to the way they actually did in their victories.
Ken, görüşeceğiz kardeşim seninle. Görüşeceğiz. Sen rahat ol.
How Incendio usually likes to play the games.
İkinci maçı bekle sadece.